Valizini hazırla.
Benimle gelip dünyayı görmeye ne dersin?
Ciddi misin?
Şimşek McQueen ve Mater'ın dünya çapındaki macerası Arabalar iki başlamak üzere.
Konnichiwa.
Konnichiwa?
Konnichiwa. Japonca'da iyi günler demek.
Japonya Tokyo'da neler yaşayacağınıza birlikte bir göz atalım isterseniz. Tokyo Dünya Grand Prix'sinin ilk yarışı olmaktan gurur duyar. Bu yarış sizi Tokyo şehir merkezinin parlak ışıklarından alıp arazideki toprak pistlere götürecek. Antik geleneğin modern teknolojiyle buluştuğu Japonya. Size Japonya'da iyi eğlenceler. Sayonara.
Nora'ya saygılarını mı ileteyim?
Hayır, Mater şey dedi. E...
Yok daha neler. Şu televizyondaki kadının karbüratör kasabası panayırında mısır unlu sosis standı olan ihtiyar Nora'yı tanıdığına inanamıyorum. Kimin aklına gelirdi ki? Dünya ne küçük değil mi?
Şimşek McQueen ve Mater'ı Disney ve Pixar'ın Arabalar ikisinde izleyebilirsiniz. Yakında sinemalarda.